Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Mount and Blade Warband Ottoman Scenario V bir nokta biri nasıl indireceğimizi göstereceğim. Şimdi Google'a giriyoruz. Buraya Mount Blade Warband Warband Ottoman bir Mount Blade Warband Ottoman Scenario V bir nokta bir yazıyoruz. Şimdi burada Mount Blade Warband Osmanlı Senaryosu V bir nokta bir kirli dosya. Buna basıyoruz. Bu siteyi açtık. Buradan indir yazıyor. Buna basıyoruz. Mediafire açılıyor. Buradan Download yazıyor. Buna basacağız. Ve inmeye başladı. Göstereyim. Şurada iniyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.